Evet, Demre'deyiz. Çayağzı Yat Limanı'na yakın bir noktadayız. Burası üst taraftan Burguç suyunun, Burguç şifalı suyunun daha doğrusu görüldüğü gibi efendim kükürtlü suyunun akarak denize ulaştığı noktalardan birisi. Ee, burayı belediye işletiyor. Belediye e, Değirmen Cafe adıyla burayı işletiyor. Bu önümüzdeki su tamamen kükürtlü su. Ee, Burguç'tan çıkan şu araçların olduğu nokta, yakınlaştıralım. Evet. Bu Burguç'tan çıkan kükürtlü şifalı su akarak bu şekilde yine farklı gözelerden çıkan sular da dahil olarak buraya geliyor. Burada güzel bir görüntü oluşturuyor. Burayı Demre Belediyesi değerlendirmiş ve bir kafe yapmış. Efendim, güzel bir tesis kurmuş. Görüldüğü üzere. Aynı zamanda burada kano gezisi de yapabiliyorsunuz. Ee, isteyen belediyenin bir hizmeti olarak burada kano dere üzerinde veya bu çay üzerinde daha doğrusu kano gezisi yapabiliyor. Güzel bir mekan. Ee, gelip gezip görülebilir. Hatta kano bile yapabilirsiniz. Evet.